Balgam, üst solunum yolu enfeksiyonlarına bağlı olarak koyu mukus kıvamındaki tükürük olarak tanımlanır. Kış aylarının gelmesiyle beraber sosyal hayatımızı da olumsuz yönde etkileyen balgam, çoğu zaman can sıkıcı bir hal almaktadır. Evinizde uygulayacağınız basit yöntemler sayesinde bu durumdan kurtulabilmeniz mümkün. Doğadaki Sağlık ekibi, balgam söktüren şifalı bitkileri ve doğal yöntemleri sizler için araştırdı ve bu videoyu hazırladı. İyi seyirler ve lütfen sağ alt köşedeki kutucuğa tıklayıp kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Bu videomuzda evde balgam sökücü yapma, balgam giderici çay tariflerini bulabileceksiniz. Balgam söktüren şifalı bitkiler, ilaç tedavisinin yanı sıra evde doğal yöntemlerle tedavi olmak isteyenler tarafından sıklıkla kullanılıyor. Çeşitli bitki çaylarının yararlarını gören kişiler hazırladıkları çayları tüketerek hem balgam sökücü etkiden yararlanmak hem de boğazlarını rahatlatmak istiyor. Şimdi gelin sözü fazla uzatmadan balgamdan kurtulmak için evde neler yapabileceğimize birlikte bakalım. bir. Kekik çayı. Mutfağın olmazsa olmazlarından biri olan ve balgam söktürücü bitki çayları arasında en önemli yere sahip olan kekiğin faydaları saymakla bitmiyor. Birçok sağlık sorunu karşısında etkili sonuçlar alınmasını sağlayan kekik, balgam tedavisinde de oldukça etkilidir. Kekik çayı çok eski zamanlardan beri öksürük tedavisinde kullanılmaktadır. Etkili bir balgam söktürücü olan kekik çayı boğazı yumuşatır, mideyi rahatlatır ve ağrılara iyi gelir. iki. Nane çayı. Ferahlatıcı etkiye sahip olan nane çayı öksürük ve balgama karşı çok etkilidir. Nane çayı boğazı yumuşatır ve öksürüğü keser. Ayrıca nane çayının buharını soluyarak ciğerlerinizin açılmasını da sağlayabilirsiniz. Ciğerleri temizleyen nane çayı balgamın atılmasını kolaylaştırır. Genellikle kış aylarında soğuk algınlığı gibi hastalıklardan sonra ortaya çıkan balgamın yanı sıra bulantı ve kas ağrıları da görülebilir. Nane çayı balgamın atılmasına yardımcı olduğu gibi bulantı ve kas ağrılarına da iyi gelmektedir. üç. Okaliptüs çayı. En etkili balgam söktürücü bitki çaylarından bir tanesi olan okaliptüs, boğazınızın yumuşamasını sağlar ve balgamın atılmasına yardımcı olur. Ferahlatıcı etkiye sahip olan okaliptüs çayı, öksürüğe karşı da oldukça etkilidir. Okaliptüs çayını doğrudan tüketebileceğiniz gibi buharını da soluyabilirsiniz. Böylece tıpkı nane çayında olduğu gibi ciğerlerinizin de bu buhar sayesinde temizlenmesini sağlayabilirsiniz. dört. Anason çayı. Antiseptik özelliğe sahip olan anason çayı, içeriğindeki kreosol ve alpapine adlı bileşenler sayesinde tıkanıklığı açar ve öksürüğü keser. Aynı zamanda mikropları temizlemeye yardımcı olur. Anason çayı ile solunum yollarındaki tıkanıklığın açılmasına yardımcı olabilirsiniz. Anason çayını doğrudan tüketebileceğiniz gibi buharını soluyarak ciğerlerinizin yumuşamasını ve balgamın vücuttan atılmasını sağlayabilirsiniz. beş. Melek otu kökü çayı. Soğuk algınlığı, burun tıkanıklığı ve ateşi düşürmek için kullanılan bitkiler arasında yer alan melek otu kökü, akciğerleri ısıtan ve uyaran etkisiyle balgamın atılma sürecini hızlandırır. altı. Rezene çayı.
Rahatlatıcı özelliğiyle bilinen ve balgam sökücü bitki çayları arasında yer alan rezene çayı bronşit tedavisinde çok etkilidir. Boğazı yumuşatır ve öksürüğü keser. Özellikle bronşitin neden olduğu kuru öksürüğe karşı oldukça etkilidir. Rezene çayını soğuk algınlığı ve grip gibi hastalıkların tedavisinde de kullanabilirsiniz. yedi. Meyan kökü çayı. Balgam söktürücü özelliği bulunan meyan kökü çayı aynı zamanda iltihap önleyici özelliğe de sahiptir. Bronşite karşı oldukça etkili olan meyan kökü çayı diğer solunum sistemi hastalıklarına karşı da fayda sağlamaktadır. Doğal balgam söktürücü olarak meyan çayını rahatlıkla kullanabilirsiniz. sekiz. Limon suyu. Herkes bilir ki limon C vitamini bakımından oldukça değerli bir bitkidir. İçerisinde bulundurduğu besinler sayesinde balgamın vücuttan kolay bir şekilde atılmasına yardımcı olur. Yarım bardak suyun içerisine bir yemek kaşığı limon suyu koyularak içilebilir. dokuz. Zencefil çayı. Balgam sökücü bitkiler sıralamasında belki de en üstlere zencefil çayının koyulması gerekir. Zencefil çayı sayesinde vücutta yer alan iltihap önlenir ve karaciğer ile akciğerin temizlenmesi kolaylaşır. Balgamı sökmesinin yanı sıra zencefil, göğüsteki tıkanıklığı da hızlı bir şekilde en aza indirir. Bir bardak su içerisine bir yemek kaşığı kadar toz zencefil katın ve on dakika boyunca haşlanmasını bekledikten sonra ılımasını bekleyin ve yavaş yavaş için. on. Ceviz perdesi çayı. Kabuğundan meyvesine birçok derde şifa olan ceviz perdesi çayı balgam söktürücü etkiye sahiptir. Yapılışı oldukça basit olan bu çay kısa süre içerisinde balgamınızı atmanızı sağlar. İlk olarak bir fincan kaynamış suya ceviz perdeleri eklenir. üç dakika bekledikten sonra içime hazır hale gelir. Eğer tadı size acı gelirse limon veya bal ile tatlandırabilirsiniz. on bir. Karabiber çayı. Karabiberin balgam söktürücü gücü sayesinde kısa süre içerisinde balgamdan kurtulabilirsiniz. Her evde olan karabiber son derece etkilidir. Karabiber çayını yapmak için su kaynatılır, bir fincana boşaltılır ve üzerine bir çay kaşığı karabiber eklenir ve karıştırılır. iki dakika kadar bekledikten sonra içilir. Balgam söktüren şifalı bitkileri ve kürleri anlattık. Sizlerden son olarak kanalımıza abone olmanızı ve videomuzu beğendiyseniz sosyal medya hesaplarınızdan arkadaşlarınızla paylaşmanızı rica ediyoruz. Güzel gülücüklerle dolu, mutlu ve sağlıklı günler dileriz. Ekranda gördüğünüz, ilginizi çekebilecek diğer videolarımızı da izlemeyi ihmal etmeyiniz.